Çok uzun bir aradan sonra e, sizlerle bu alanda karşılaşmış olmaktan çok mutluyum. Ele alacağımız bir dizi konu var. E, bana bu imkanın yaratılmasında çok ciddi katkıları olan değerli Yana İlyukina'ya teşekkür ediyorum hepinizin huzurunda. Çok büyük emekler sarf ederek bu ortamı oluşturmaya çalıştı kendisi. Birlikte bu çalışmaları sürdürüyoruz zaten. Bizim ilk olarak ele alacağımız konu eski tarihte, eski toplumda dinlerin kökeni genel konusunu incelerken e, belli bir sıralamaya dahil olmak gerektiğini düşündük. Bu konuda sizlerden fikirler de sordum. E, gelen öneriler arasında Theogonia ve Enuma Eliş'e bağlı bir kronoloji sürdürmenin yararlı olacağını düşündük. Yana ile de bu konuda konuştuk. Bunun e, dinlerin gelişmesinin doğal sürecini aktaran bir tarih olacağı için bizim de o tarihe bağlı kalmamızın çok yerinde olacağı sonucuna vardık. Böylece daha önce de belirttiğim gibi eğer bir Mezopotamik kaynaklı din araştırması yapacak isek doğal olarak bu dinlerin gelişme sürecini belli bozulmalara, kronolojik sapmalara rağmen en iyi şekilde özetleyen ve anlatan elbette ki Theogonia ve Enuma Eliş'tir. Dolayısıyla bizim bunlardaki anlatım sürecine bağlı hareket etmemiz herhalde e, konuyu, gelişmeleri en iyi bir biçimde anlamanın ve aktarmanın da zeminini oluşturmuş olacaktır diye düşünüyorum. Sizin hepinizi, bu konuya ilgi duyanları öncelikle elbette e, gelecekte yapacağımız bu yayına katılmaya davet ediyorum, bekliyorum. Sağ olun, teşekkür ederim.